Şimdi sırada türev ile limit arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. Diyoruz ki fonksiyonumuz AB kapalı aralığından reel sayılara tanımlı olsun. Bir de bizim bu A ile B aralığında x0 şeklinde bir noktamız olsun. Şimdi y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir x0 noktasındaki türevini bulurken f türev x0, yani ne yapıyorum? İşte türevde fonksiyon üzerine tek bir çizgi koyuyoruz. Bu f fonksiyonun türevi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu diyoruz ki x0 noktasının türevinde f türev x0 eşittir. Limit x x0'a yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Yani bir noktanın türevini limit yardımıyla ne yapabiliriz? Bu şekilde bulabiliriz. Anlık değişim oranı aynı zamanda, yani bu bizim neydi? Anlık değişim oranındaki formülümüzdü. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu anlık değişim oranı aynı zamanda x eşittir x0 noktasındaki y eşittir fx fonksiyonunun grafiğine çizilen teğet doğrusunun eğimini verir. Yani işte şurada x0 noktasındaki şu teğet doğrusu denilen kırmızı doğrumuz var ya, bu nedir? Bizim fonksiyonumuzun teğetidir. Aynı zamanda bunun eğimi de bize neyi verecek arkadaşlar? Bu noktanın türevini verecek diyebiliriz. O halde eğim, yani doğrunun eğimi MD ile göstermiş bunu. Bu aynı zamanda fonksiyonun x0 noktasındaki türevine eşittir. Bu da limit x x0'a yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi 0 x eksi x0 ile gösterilir diyoruz. Türevin h limitle gösterimi, yani küçük h ile gösterimine bakalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Limit x0'a yaklaşırken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 olacak dedik. Yani şurası x0. Limitinde biz burada x eksi x0 gördüğümüz yere h diyelim arkadaşlar. Yani bu böyle bir dönüşüm yapacağım. Böyle bir dönüşüm yaparsak eğer, bakın x gördüğümüz yere x0 diyorsak, ben bu x0'ı x'in yanına atarsam o zaman x eksi x0 0'a gidecek. Burada hiçbir şey kalmayacak. X eksi x0'a h demiştik. O zaman h 0'a yaklaşırken diye bakacağız. Şimdi x eksi x0 h olduğundan dolayı arkadaşlar bu x0'ı da diğer tarafa atarsak o zaman x neye eşit olacak? X0 artı h'a eşit olacak. O zaman biz fx gördüğümüz yere hani şurada fx0 yazıyoruz ya, artık ne yazacağız arkadaşlar? Fx0 artı h yazacağız. Bu yukarıdaki bilgiler ışığında arkadaşlar limit h sıfıra giderken fx gördüğümüz yere artık bakın fx eksi f0 yaparken fx artı h eksi fx0 bölü h diyoruz. Bu aynı zamanda bana neyi verecek? Yine fonksiyonun x0 noktasındaki türevini verecek arkadaşlar. Yani fx0 noktasındaki türev böyle bulunur. Ama burada x eksi x0 yani h dönüşümü yapıyoruz.
Ve artık x eksi x0 h'a gidiyorsa bu x0 tekrar yanına attığımızda x artık x0 artı h'a yaklaşıyor demek. Yani fx artı x0 artı h ile birbirine eşit olacak demek. O zaman fx gördüğümüz yere fx0 artı h eksi fx0 bölü, hani buraya da x eksi x0 yapıp yazıyorduk. Onun yerine de h yazabiliriz diyoruz arkadaşlar. Bir fonksiyonun anlık değişim oranına fonksiyonun türevinin dendiğini öğrenmiş olduk. Yani arkadaşlar kısaca işte bu değer, bu limit değeri eğer varsa fonksiyonun x eşittir a noktasındaki türevidir. Ve fonksiyona x eşittir a noktasındaki çizilen teğetin de aynı zamanda eğimini verir. Bu üç değer birbirine eşit olacak. Ve biz arkadaşlar fonksiyonun türevini f türev x bu şekilde gösterebildiğimiz gibi veya arkadaşlar dfx bölü d ile dx ile gösterebiliriz. Dfx bölü dx ile gösterebiliriz ya da dy bölü dx, yani bağımlı değişkenin bağımsız değişkene oranıyla da ne yapabiliriz? Gösterebiliriz arkadaşlar. Mesela y eşittir fx fonksiyonunun bir a noktasındaki türevini f türev a ile gösterebilirim. Ya da dy bölü dx x eşittir a şeklinde de gösterebiliriz. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. İlk sorumuza bakalım. F r'den r'ye giderken fx eşittir 3x kare artı 1 fonksiyonun x eşittir 2 noktasındaki türevinin değerini istiyor. Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? 2 noktasındaki türevi istiyor. O zaman diyeceğiz ki f türev 2 eşittir. Limitle anlık değişim oranıyla bulalım. Limit x 2'ye giderken fx eksi f2 bölü x eksi 2 diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Fx dediğimiz şey zaten nedir? 3x kare artı 1'dir. F2 ne? Hemen onu bir bulalım. F2 ise 3 çarpı 2'nin karesi artı 1'dir. Yani buradan 13 gelir. O zaman eksi 13 yazacağız. Bölü bir de x eksi 2 var. Şu pay kısmını bir düzenleyelim. 3x kare eksi 12 bölü x eksi 2 olacak. Burayı 3 parantezine alırsam 3 parantezinde x kare eksi 4 bölü x eksi 2 gelecek. X kare eksi 4 nedir arkadaşlar? 2 kare farkıdır. Dolayısıyla 3 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2 bölü x eksi 2 diyeceğiz. Şunlar da sadeleşecek. Artık bakın ne kaldı elimizde geriye? Limit x 2'ye yaklaşırken 3 çarpı x artı 2 kaldı. X gördüğümüz yere de 2 yazarsak 3 çarpı 4'ten doğru cevabımızı 12 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani anlık değişim oranıyla türevi elde etmiş olduk. Geldik diğer sorumuza. Türevlenebilir bir f r'den r'ye fonksiyonu için bize fonksiyonun türevini vermiş. 2x kare eksi 1. Fonksiyonun iki noktasındaki değerinin 4 olduğunu vermiş. Buna göre limit x 2'ye giderken fx eksi 4 bölü x eksi 2 limitinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada zaten limit x 2'ye giderken fx eksi fx eksi f2 bölü x eksi 2 bize neyi verecek? Fonksiyonun iki noktasındaki türevini verecek. Peki f2'nin ben zaten 4 olduğunu biliyorum. Bakın yukarıda vermiş. O zaman f2 gördüğümüz yere 4 yazıyoruz.
Fx eksi 4 bölü x eksi 2 olmuş oldu. Bakın bunda neye eşit olacak arkadaşlar? F türev 2'ye eşit olacak. Peki fonksiyonun zaten türevinin kuralını biliyorum. O zaman biz burada direkt f türev 2'yi yerine yazabiliriz. 2 çarpı 2'nin karesi eksi 1'dir. 2'nin karesi 4, 4 kere 2 8, 8'den de 1 çıktı 7. Doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Ve geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdaki ifadelerin sonuçlarını bulunuz demiş. Hemen bakalım. Şimdi limit x sıfıra giderken f2 artı h eksi f2 bölü h kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız normal şartlar altında limit x x0'a giderken fx0 artı h eksi fx0 bölü x eksi x eksi x0 yani h şeklinde gösterdiğimiz değerler bize neyi veriyordu arkadaşlar? F türev x0'ı veriyordu. Bakın burada h'lı değerde şurada yazılan fonksiyon içerisindeki değer bize o noktanın türevini veriyordu. O zaman burada arkadaşlar bakın 2 artı h yazılmış. Yani bizim x0'ımız nedir? Şurası 0 olacak artık. Bizim x0'ımız burada 2 olmuş oluyor. O zaman bu değer aynı zamanda fonksiyonun 2 noktasındaki türevinin değerine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Limit h sıfıra giderken f3 artı h eksi f3 bölü 2h'ı istemiş arkadaşlar. Şimdi burada bir 1 bölü 2 çarpanı var bakın. Bunu dışarı atabilirim. 1 bölü 2 çarpanında limit h sıfıra giderken f3 artı h, f3 artı h eksi f3 bölü h şeklinde yazabilirim. Bakın bu zaten bana fonksiyonun 3 noktasındaki türevi verecek. Bir de 1 bölü 2 çarpanı var. 1 bölü 2 çarpı f türev 3'tür yazabiliriz. Hemen C seçeneğindeki soruya bakalım. Limit h sıfıra giderken f1 eksi f1 artı h bölü h değerini istemiş arkadaşlar. Normal şartlar altında nasıl olması gerekiyor? Önce f1 artı h yazılacak, eksi f1 yazılacak. O zaman bu neyin türevidir? Eksi f türev 1'in denklemidir, eşitliğidir arkadaşlar. Devam edelim. Limit x sıfıra giderken f2 eksi f2 artı h bölü h demiş. Bakın yine burada da önce f2 artı h olacak, sonra eksi f2 olacak. Bir de 1 bölü 5 çarpanı var. O zaman biz buraya eksi 1 bölü 5 yazarsak bizim istediğimiz forma, yani şöyle bir ifadeye döner. Eksi 1 bölü 5 çarpı neyin türevini alınıyor? 2'nin türevini alınıyor. F türev 2 şeklinde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz arkadaşlar.